<laughs> Bir merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba merhaba. Nereye geldik biz Elifçik? Biz nereye geldik? Zıplamaya geldik değil mi? Zıplayacağız önce. Önce burada. Önce veyahut da önce diğerine mi gitsek Elif? Böyle daha yukarılara zıplıyorsun ya, oraya gidelim sonra buraya gelelim, oldu mu? Ama ben senin sırtını görüyorum, yüzünü görmüyorum. <laughs> Nasılsın? İyi misin? Böyle. Klas. İyi, hadi bakalım devam.
Siz bir çıkın, gelen çocuklar var. Hadi git. Muhammed gel. Çıkar ayakkabını.
Daha yukarı, daha yukarı. Elma al bakayım, yukarıdan göreyim bir. Ha, bravo.
Abi bu iki çocuğu al. Enes de senin yerine. Enes hep çık.
Elif. <laughs> Daha yukarı zıpla bakayım, daha yukarı. İki ayağını açarak açarak böyle böyle. Evet evet öyle bak. Yavaş yavaş zıpla. Aferin benim kızıma. <laughs> Bak yavaş diyorum. Kaç zıplamada gidiyorsun Elif oraya? Kaç kerekte gidiyorsun oradan oraya? 1, 2, 3, 4. Şimdi 3 kerekte git bakayım, büyük büyük zıplarsan. 1, 2, 3. Gene 4 kerekte gittin. Hatta 5. 1, 2, 3, 4. Oho, 5'te gidiyorsun artık. <laughs> 5 kerekte gidiyorsun.
Ben girdim.
<laughs> Feci düştün ha Elif. Oturarak zıpla bakayım. Oturarak olduğun yerde zıpla öyle. Otur. Heh, otur öyle zıpla. Otur otur. Heh, öyle evet. <laughs> Güzel, bu da güzel. <laughs> Daha yükseğe çıkıyorsun bak, görüyor musun? Yeter mi babacığım? Hadi gidelim mi artık? Ne yapacağız? Sabaha kadar burada mı zıplayacağız? <laughs> İyi hadi. Karnın acıkmadı mı daha?
Benim fotoğraf çeksene. Hadi. Zıpla ve unut. Zıpla, zıpla.
Zıpla, zıpla, zıplamaya nebe. Zıpla, zıpla, zıplamaya nebe. Zıpla, zıpla, zıplamaya nebe. <laughs> 1, 2, 3. Ne? Ne içeceksin? Meyve suyu. Dur.
Gitti tişörtüm düştü manyak. Ben de alın.
Ты на батуте? Нравится летать.
Bağırmak yok ama ona göre.
Идут приготовления. Пока приготовление,
İlk defa mı biniyor?
Yok. Geçen hafta gene gelmiştik. Siz sallamıştınız.
а потом уже когда все
Ben mi?
Evet.
начинает.
Akşam oldu tabii. Yoruldunuz artık. Bugün.
Пристегни, пристегнемся. Вверх, вверх, начала
Hop, zıpla zıpla. Kendin zıpla kendin. Aferin aferin aferin. Daha çok daha çok daha çok. Tamam, harika. Zıpla. Ben yapayım mı? Aha, sallayayım mı? Kendim mi sallanacaksın?
Ha, ipi oraya dolanmış herhalde.
Dur çekelim onu, dur. Elif. Kafan ağacı çarparsa çok korkma, oldu mu? Az korkabilirsin. Hoppa! Zıpla zıpla kendin.
Kuvvetlice bas.
Bas bas, yere sıkı bas kızım.
Bas, daha çok yukarıya kaldıracağım.
Yere sıkı bas, yere sıkı bas. Hoppa, çok güzel. <laughs> Hop, çok güzel. Bas yere bas. Heh, çok güzel. Bas yere öyle zıpla, kendin zıpla. Çok güzel, harika.
Ne o?
Aydın abin getirmiş.
Salata.
Aradım dedim canım çiçek istiyor, bunları almış.
Hadi bakalım.
Hadi.
Korkuyorsun galiba Elif. Heh?
Bas. Bak biraz önceki gibi yapalım, tamam mı? Kuvvetlice bas, ben seni daha çok kaldıracağım yukarı. Daha çok eğleneceksin.
1, 2, 3. Hoppa, şimdi yere bas. Heh, öyle zıpla. Zıpla. Çok güzel. Harika. Bas yere çık. Heh. Bas yere çık. Kendin bas, hızlı bas.
Geçen hafta kendisi mi zıplıyor?
Hadi yeter mi artık? Yeter mi? Oo Elif. Çok yukarı kalktın ama. Göremiyorum artık seni. Ay kadar oldun, ay kadar. Oo Elif. Ben korkuyorum bak, hiç gerek yok. Elif, Elif, Elif. <laughs> Harika. Hop hop Elif. Elif, Elif, Elif. Havaya bak bakayım nereye kadar çıktığını gör. Oh! Çok yukarı çıkıyorsun, evet. Yeter mi babacığım? Yeter, yeter artık. 4 dakikadır zıplıyorsun.
Gel bir kere uçurayım.
Sıkı tutun Elif. Hoppa. Aha, yukarıda kalacaksın artık Elif. Hadi biz gidiyoruz anneyle. Sen burada kalacaksın artık. Bu gece uyursun burada.
Bizim kızımız ol, olur mu?
Olur mu?
Ben seni her gün buna bindiririm.
Yavaş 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 Elif. Elif, Elif, Elif. Sıkı tutun, sıkı tutun.
Süremiz doldu.
Hadi bakayım. Yavaş yavaş. Korktun mu? Bence sanki biraz korktun gibi ama. Bence sanki biraz korktun gibi Elif. <laughs> Kalk hadi.
Gel bakalım.
<laughs> Hadi zıplayacaksan diğer tarafa gideriz istiyorsan, orada zıplarsın. İstiyor musun? Hadi o zaman. Vur. Hey, yine olmadı. Yavaş vuruyorsun, yavaş. Daha hızlı vurman lazım. Vur vur vur. Hadi yeter mi artık bu da Elif? Bir daha mı oynayalım? Ha, hop gol. Hey. Ben şampiyon.
İstiyor musun sen de oynamak? He? Bak şimdi o sanki bir yerden düşecekmiş gibi hissediyor.
Yere bak.
Korkuyor. İstiyor musun? Deneyecek misin sen de?
Bak sağına, sağına bak, bekle. Bana bak.
Bak.
Dur.
Görüyor musun?
Şimdi önünü aşağıya bak.
<laughs> Vaz mı geçtin? Hayır. Ne biliyor musun o? Sen böyle bir yerde gidiyorsun, sanki düşecekmiş gibi oluyorsun. Gördün mü?
Hazır ol, uçacaksın. 3, 2, 1.
<laughs> Elif nasıl? Güzel mi?
Gel.
Dur.
Yok şimdi.
Abi ne derse onu yap, oldu mu?
Tak gözünü.
Heh.
Görüyorsun değil mi?
Görüyor musun babacığım?
Görüyor musun? Tamam, bırak.
Tamam.
İzle etrafını. Bak sağına soluna.
Smatri. Smatri prava leva. Ver smatri.
Söyleyeyim mi Rusça?
Niye? Türkçe, sen Türkçe söyle, Türkçe.
Yere bak. Yere bak.
<laughs>
Arkana bak.
Arkaya bak.
Bak yere, tekrar yere bak.
Elif korkuyor musun? <laughs> Elif hiçbir zaman korkmuyor tabii.
Sağına bak. Sağına sağına bekle. Bana bak. Dur. Böyle hayır, bana bak, dur. Dur, bekle bekle bekle.
Bekle, oradan şimdi bir şey çıkacak.
Bana bak, bana bak. Ha, dur. Şimdi önüne aşağıya bak.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Tut elimi.
Nasıl? <laughs>
Hazır ol, uçacaksın. 3, 2, 1.
Nasıl Elif?
Gel abi.
Beğendin mi? Çok
Şunu kaldır şöyle. Kamerayı da kaldır. Bir arkaya baktır.
Sen öyle tut abi. Aynı heyecanı telefona yaşa. Bekle abi.
Oh, harika. Elif doyamadı, bir daha istiyor Elif. Hadi bakalım.
Hayır.
<laughs>
Ya bugün pazar değil mi? Yarın akşam açılacak.
Nasıl? <laughs>
Sağına soluna bak. Bak yere. Yere bak yere. Bak sağına bak. Bekle, bekle, bekle. Bana bak. Dur, dur. Böyle dur. Bekle. Şimdi önüne aşağıya bak.
Elif.
Hazır ol, uçacaksın. 3, 2, 1. Gel abi sen.
Nasıl Elif? Güzel değil mi? Beğendin değil mi çok?